Teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri bir gün Mescid-i Saadet'te otururlarken Mescid-i Saadet'te otururlarken içeriye uzun boylu, beyaz giyili, heybetli, vücutlu bir adam girdi. Eshapların omuzundan, üzerinden adımlıya adımlıya, adımlıya adımlıya Peygamberimizin huzuruna geldi.
Baba biraz sesli olur.
He?
Sesli olur mu biraz? Öbür tarafa da ses gitsin buradan.
Olur. Peygamberimizin huzuruna geldi. Dedi ki, diz çöktü, dizlerini dizine dayadı. Dedi ki, din nedir ya Muhammed? Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali. Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri amele müteallik olan şeylerin toplumuna birden din denir. Abdest almak, namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek, buna benzer vesaire. Bunların hepsini birden yapmaya din denir. Adam dedi ki, haklısın ya Muhammed. Doğrusun ya Muhammed. Biz Hazreti Ömer Hazretleri biz hayret ettik diyor. Bu adam bilmiyorsa bilmiyorsa niçin doğrusun, haklısın diyor. Biliyorsa bildiği soruyu niçin soruyor? Sonra hem de hiçbirimizin görmediği bir insan. Uzak yerden gelse <coughs> üzerinde toz, yorgunluk, ter olması lazım. Sıcaktan geldi. Yakın yerden gelse bizim tanımamız lazım. Tanımıyor da. Adam sorusuna devam etti. Dedi ki, iman nedir ya Muhammed? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri İnanca müteallik olan şeylerin toplumuna birden iman denir. Allahü Teala'ya inanmak, ahiret gününe inanmak, Kur'an-ı Kerim'e inanmak, Allahü Teala'nın sözü olduğuna inanmak, ahirete inanmak, cennete inanmak, gözümüzle görmediğimiz veya gördüğümüz Cenab-ı Hak Teala Hazretlerinin emrettiği ve yasakladığı şeylerin hepsine birden inanmaya iman denir. Adam dedi ki, doğrusun ya Muhammed, haklı söyledin ya Muhammed. Yine sordu. Kıyamet ne zaman kopar ya Muhammed? Şey, e, kıyametin alametleri nelerdir ya Muhammed? Ondan evvel, evet. Kıyamet ne zaman kopar ya Muhammed? Dedi diyor. Peygamberimiz dedi ki diyor, bu hususta soran sorulandan evladır. Soranın bilgisi sorulanınkinden fazladır. Biz yine hayret ettik. Peygamberimizden daha iyi bilen kim acaba dedi. Yine dedi ki, doğrusun ya Muhammed. Haklı söyledin ya Muhammed dedi. Öyleyse kıyametin alametlerinden haber ver ya Muhammed dedi. Peygamberimiz yetmiş kadar alamet sayıyor. Yani şimdi şu durumda yetmişi de sayıldığı zaman yetmişi de çıkmış durumda. Binaya çok havas ederler. Zinaya çok heves ederler. Kadınlar efendisini doğurur. Cariyeler efendisini doğurur. Devlet dairelerini kadınlar alır. Yalan yaygın hale gelir. Yalan yaygın hale gelir. En doğru kişilere hain gözle bakılır. En hain kimselere doğru gözle bakılır. Şimdi şu zamanede olanların hepsini sayıyor.
En sonunda diyor ki doğru söyledin, doğrusun ya Muhammed, haklısın ya Muhammed dedi. Yine geldiği gibi ayağa kalktı. Eshabların omuzunun üzerinden adımlıya adımlıya dışarıya çıktı. Biz dedik ki ya Resulallah, bu adam kimdi? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri dedi ki bu adam Cebrail'di. Diyor ki Hazreti Ömer Hazretleri, ya Resulallah, bu adam bilmiyorsa bilmiyorsa bilmediği şeyleri niçin soruyor? Bil, bilmiyorsa niye doğrusun, haklısın diyor. Biliyorsa bildiği sözün için doğru söylüyor. Peygamberimiz o zaman şu hadisi şerifi söylüyor. El ilmü hazinetün müftahihes sual. İlim bir hazinedir. Sormak onun anahtarıdır. Siz soru sormasını bilmiyorsunuz. Ben de kendiliğimden bir şey söylemiyorum. Bu da hep kendinin bildiği şeyler. Bana sordu. Ben söyledim. Siz öğrendiniz. Size öğretmenin için sordum. Onun için geri gitti diyor. El ilmü hazinetün müftahihes sual. İlim bir hazinedir. Sormak onun anahtarıdır. Yalnız Bilal babam bir alametin çıkmadığını söyledi. Diğer alametlerin hepsi çıktı. Bir alamet çıkmadı. Bu da ahir zamandaki olacak Peygamberimizin hadis-i şerifiyle söylediği Amuk Harbi. Peygamberimizin kendi deyimiyle amak diye söylüyor. Amak. Şimdi de aynı ona Amuk Gölü diyorlar. O göl kurudu. Devlet yardı, kuruttu. Şimdi Antakya'dadır o.
Peygamberimize soruyorlar, diyorlar ki ya Resulallah, o gölden bize haber ver. O Amak mevkiinden, biz gölden değil de Amak mevkiinden bize haber ver. Biz onu nesinden bilelim Amak olduğunu? Peygamberimiz şu cevabı veriyor. Diyor ki kışlı yazlı otu bitmeyen, tükenmeyen bir yerdir. Kışlı yazlı otu orada olur. Bir hayvanı götürüp oraya bıraksan orayı terk edip gitmez. Otu suyu gayet boldur. Oradan gitmez diyor. Kışlı yazlı gitmez. Orada kalır. Öyle bir yerdir. Bilal babam söylüyor, daha göl kurumazdan evvel, Amuk Gölü kurumazdan evvel bizim gençliğimizde yılkıcılar olurdu diyor. Şimdi at sürüsü. Televizyonda da belki seyredin, Rusya'da daha var. At sürüleri. Bunları yılkı derler. Bu sonbahar gelip de kurudu muydu? Yaylım için Amuk Gölü'ne giderdi diyor. O zaman da daha göl kurumamış. Ee, oranın otu suyu bol. Amuk Gölü'ne gider. Orada kışlarlardı. Kışı orada geçirirlerdi. Yani Peygamberimizin dediği odur. Amuk Gölü, Amuk Harbi, Amuk mevkii. Evliyaullah'tan bir zata da soruyorlar. Amuk nerededir diyorlar. Kasideyle söylüyor onda. Şam diyarında bir yerdir. Bilenlerden değil meftur. Yani bilenlerden uzak değildir. Şam diyarında bir yerdir. Şimdi Amuk'la Tebuk. Onun için Amuk Tebuk Harbi derler ama esas Tebuk değildir. Tebuk değildir. Amuk Tebuk. Tebuk da orada, Amuk da orada. Harp Amuk'la Tebuk arasında olacak.
Amuk'la Tebuk arasında. Peygamberin en şeriflerinde üzerinde durduğu ve bir şeriflerle söylediği bu Amuk Savaşı'dır. Milhametil Kübra diyor. Bir hadisi şerifte, hadisi şerifin bir tanesi aklımda, onu söyleyeyim inşallah. İmuran-ı Beyt-il Mukaddesi Harabul Yesrib. Harabul Yesrib Milhametül Kübra. Milhametül Kübra Futuhal Konstantin, Futuhal Konstantin Hurucu Deccal diye buyuruyor. İmuran-ı Beyt-il Mukaddesi ahir zamanda Beyt-il Mukaddes imar olacak, yapılacak. Mescid-i Aksa. Halbuki bir yapılmış bir bina. Bunun neyi yapılacak diyoruz? Yahudiler onu yaktılar. Şimdi onun üzerine yapılacak. İmuran-ı Beytül Mukaddesi Harabul Yesrib. Beytül Mukaddes'in imar olması Medine'nin harap olmasına sebep olur. Medine'nin harap olması büyük savaşın çıkmasına sebep olur. Amuk Harbi'nin çıkmasına sebep olur. Amuk Harbi'nin çıkması İstanbul'un alınmasına sebep olur. İstanbul'un alınması da Deccal'ın çıkmasına sebep olur. İşte bu harpte bu harpte İsa Aleyhisselam havadan inecek. Mehdi zuhur edecek. İkisi birleşecek. İsa Aleyhisselam'la Mehdi birleşecek ve harp edecekler. Bu harpte kafirleri Peygamberimiz buyuruyor ki ümmetimin üzerine en fazla korktuğum harp o harptir. Ashab soruyorlar. Diyorlar ki ya Resulallah, ümmetin o harpte <clears throat> ümmetin o harpte kayıp mı edecek? Hayır diyor, kazanacak. Benim ümmetim o harbi kazanacak. Peki nesinden korkuyorum diyorlar. O harpteki şehit verdiği kadar ümmetim hiçbir harpte o kadar çok şehit vermemiştir. Şimdi O harpte, o harpte çok şehit vermiştir. Diğer alametlerin hepsi çıktı. Bir Yahudinin ortadan kalkması kaldı. Eğer Yahudi savaşı olup da Yahudi ortadan kalktı mıydı, arkasından gelecek Amuk Harbi'dir. Bizim Türkiye'nin Kıbrıs'la arası açılıyor, Yunan'la arası açılıyor, bilmem şu devletle arası açılıyor, bununla arası açılıyor. Buna sordular babama. Babam dedi ki onlarla bir da bir savaşta da cüz'i bir şey olur. Büyük bir kayıp veyahut da büyük bir alınma, büyük bir verilme, böyle bir şey olmaz. Kıbrıs Savaşı gibi bazı yerler alınmış olabilir. Ama bizim dikkatimizi en fazla çekecek olan Amuk Harbi'dir. Amuk Harbi iki devlet harbi değildir. Amuk Harbi e, Milhametül Kübra, Peygamberimizin zamanından belki de dünya kurulduğundan kıyamete kadar olan en büyük savaştır. Bütün kafir devletlerinin hepsi bir yerde birleşir. Bütün Müslümanların hepsi de bir yerde birleşir. Amuk'la Tebuk arasında savaş olur. Harp olur. Onda da Müslümanlar hiçbir harpte vermediği zayiatı orada verirler. En sonunda yine Müslümanlar kazanır. İşte bizim en fazla dikkatimizi çekecek olan odur. O harbin sonunda Müslümanlar her yeri alır. Ya o harbin evvelinde ya da o harbin sonunda içinde ondan sonra Rusya'yı Kızıl Elma'ya kadar Müslümanlar alır dedi babam. Kızıl Elma'ya kadar neresi olduğunu söylemedi. Yalnız e, öğretmenler gelmişti bizim oraya. Siz Rusya'da Kızıl Elma'yı bilir misiniz diye sordum. Onlar dediler ki bir kazanın adıdır Rusya'da. Elma bir adıdır.
Moskova'nın yüz Türkiye'den tarafında bir kazanın adıdır. Yani ona göre Moskova'ya yüz kilometre kalıncaya kadar Müslümanlar alacak orayı. Zaten oradan öbür tarafı da Sibirya. Oradan öbür tarafı da insan pek yaşamayan bir yerdir. İngilizler o harbin sonunda iki eli koltuğunda kalmış, kocası ölmüş, çocuklarla beraber yetim kalmış bir dul kadın gibi İngilizler kendi adasına çekilir, bütün müstemlekelerden hepsinden elini çeker, dedi babam. Amerikalılar o savaşta atom bombası atarlar. Yalnız rüzgar ters ese atom kendinin askerini kırar.
Elhamdülillah.
Askerini kırar dedi. Bu da hadisi şeriftir. Peygamberimizin hadisi şerifiyle söylüyor. Hadisi şerifi söyleyeyim inşallah. Bir Arap e, yaz günü bir yolda gidiyor. Öğlen sıcağı olmuş. Oranın öğlen sıcağı da çok sıcak. Deveyi yatırmış. Devenin deveyi gölgelik yapmış. Devenin gölgesinde istirahat ediyor. Yani güneşin güneşin biraz şiddetinin geçmesini bekliyor. Karşısından bir Arap geliyor, eshab geliyor. Eshabların isimleri de yazılı hadis-i şerifte. Diyor ki, ne bekliyorsun burada diyor. Diyor ki, sıcağın geçmesini bekliyorum. Diyor ki, sıcak sıcak ne sıcak diyor. Bu sıcakta ne var? Ben şimdi Resulullah'ın yanından geliyorum. Resulullah hadis-i şerifle şöyle buyurdu. Ahir zamanda, ahir zamanda Amuk Harbi'nin şiddetinden havadaki kuşlar hiçbir yara almadan yere düşecek. Harbin şiddetinden dedi.
Asıl zor gün odur. Yoksa bu öğlen sıcağında burada beklemek bunda ne var dedi diyor. Şimdi Bilal Babam bu hadis-i şerifi te- tefsir ediyor. Havadaki kuş hiçbir yara almadan yere düşer. Havadaki kuş hiçbir yara almadan yere nasıl düşer? Ancak atom atılırsa hava zehirlenir. Kuş da havanın yüzünde uçup giderken o zehirden, zehirin tesiriyle hiçbir yara almadan yere düşer. İşte o harbin sonunda Müslümanlar eski Osmanlı tarihinde nerelere hükmetmişse o kadar toprağa veyahut oralara veyahut ondan daha fazla yerlere, en fazla hükmettiği yerlerden daha fazla yerlere hükmedecek.